Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Fani Alemde Olunca kanalı takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Evet, Kocaeli Şehir Hastanesi'ndeyiz. Ee, babamın yanındayız, ayrılmıyoruz elhamdülillah. Sağlık durumu aynı, yine kritik, dualarınızı talep ediyoruz. Tabii e, bu video çekme sebebim, onu da söyleyeyim. on üç Mart iki bin yirmi dört günlerden çarşamba, Bursa'dan kalkıp gelen Sofi kardeşim, Ertan kardeşim örnek bir davranış sergiledi. Sağ olsun, var olsun. Kardeşim hayırla geldin inşallah.
Allah razı olsun ya.
Ha,
Hoş, hoş bulduk.
geldin, hastamı, hastamın hakkında bilgi almaya geldin. Bizi yalnız bırakmadın. Allah senden razı olsun. Duygularını, düşüncelerini bizi seyreden Sofilere vereceğim mesajım vardır bu konuyla alakalı. Öyle telefonla kardeşlerim arayıp da kardeşim geçmiş olsun demek de olmuyor. Yanlış anlamayın. Biraz sitem ediyorum Allah için. Ya kardeşim Kocaeli'de oturan Sofi kardeşlerim var. Yani oradan atlayıp gelseniz tamam. Babam enfeksiyondan dolayı içeri odaya almıyorlar. Eyvallah. Ama en azından gelirsiniz kapının önünde de olsa iki muhabbet edip şu Recep kardeşinizden bir hasbihal edersiniz. Yani telefon edip de veya mesaj atıp da yüzde bir alacağınıza gelin yüzde yüz alın Allah katında mükafat, öyle değil mi kardeşim?
Tabii tabii.
Bak Ertan kardeşim kalkmış Bursa'dan sırf Allah için, Allah rızası için niyet etmiş ve gelmiş. Allah senden razı olsun kardeşim.
Amin cümlemize.
Gönlünden geçen duyguları senden almak istiyoruz kardeşim.
Şimdi günün birinde Allah Teala kulun birine demiş, beni dünyadayken ziyaret ettin mi? Vefat ediyor kul. Yok ya Rabbi, sen Allah Teala'sın, seni nasıl ziyaret edeyim? Demiş. Demiş bir, öyle değil demiş. Ya nasıl ya Rabbi? Şöyle demiş. Bir hasta vardı, onu ziyaret ettiğinde beni ziyaret etmiş gibi olacaktın, beni ziyaret edecektin diyor ve kul üzülüyor tabii. Keşke hasta ziyareti yapsaydım diyor. Beni ziyaret edecektin diyor ama gitmedin sen diyor. Öyle kayıp kayıp oluşuyor yani mükafatında, Allah'ın ona vereceği ecride kayıp oluşuyor.
Evet.
Bu dünyayı iyi değerlendirmek lazım. Ee, neden? Allah Teala'nın rızası kırık gönüllerde.
Amin.
E, kardeşimizin babası hasta. Belki de ölüm döşeğinde. Bir kırık yaralı gönüle ilaç olmak Allah Teala katında çok büyük mükafatlara, Allah Teala en ufak e, ufak şeylerden belki
Seni affedecek, değil mi? İşini kolaylaştıracak.
yani ne müjdeler verir bilemeyiz.
Evet.
Ufak dediğimiz şeyleri gel, gelip geçmeyelim. Yapalım elimizden gelen, geldiği kadar. Sizi seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun kardeşim. Rabbim niyetin kabul eylesin.
Sağlıcakla kalın.
Hayırla e, Bursa'ya tekrar dön dönersin inşallah kardeşim.
Ee, Allah ondan razı olsun. Ertan kardeşim Bursa'dan geldi, tekrar söylüyorum. İşte buradan dediğim gibi Sofi kardeşlerime biraz sistemim var. Biraz değil aslında fazla sistemim var. Biz kardeşiz. Biz tek beden, tek ruhtan ibaret ya. Biz Muhammed'i ruhuyuz. Bir Müslüman, Müslüman kardeşin derdini dertlenecek. Öyle telefonla, sosyal medya yazmayla bu işler olmaz. Geleceksin hastaneye. Kardeşim bir ihtiyacın var mı diyeceksin. Duamızı alacaksın. Kardeşliğini bize göstereceksin. Öyle. Sen söyle. Telefonla mesaj atmaya bu iş olmaz. Bak al örnek işte. Cenab-ı Allah kardeşim gönderdi. Bak yaklaşık sekiz günden beri babam hastane köşesinde. Daha daha bir tek gelen kardeşim bu. Tamam, babam enfeksiyondan dolayı odaya almıyoruz. Babamı görmen önemli değil ki. Almıyoruz diye babamı illa görmen gerekmiyor ki kardeşim. Recep kardeşini gör. Hasta yakınını gör. Ha babamın duasını aldın, ha bizim duamızı aldın. Bu mu yani? Sofilik bu mu? Kardeşlik bu mu? Soruyoruz ya, bu mu kardeşim? Kocaeli'de, Kocaeli'de bir dünya sofi kardeşlerim var. Ondan sonra vakıflara görev almış kardeşlerim var. İsim vermek istemiyorum. Bu videonun önüne geçecektir. Ne geldiler ne gittiler. Yani nasıl söyleyeceğimi çok iyi biliyorum da medya aracına fitne çıkacak da konuşmuyorum. Allah her şeye şahittir. Bu yol öyle herkesin tapulu yeri değil. Bu yolda talep edeni Cenab-ı Allah yürütür. Talep etmeyeni bu yolda süründürür. İki yakası bir araya gelmez. Ümmeti Muhammed'in hakkını alır. Böyle Sofi Recep'in de hakkını alır. Böyle video aracına Cenab-ı Allah önüne düşürür. Ondan sonra gelip de arayıp da bana gelip de hesap kimse gelip de sormasın yani. Hesabı soracak olan Allah'tır Celle Celaluhu. Hesap verecek olan bizleriz. Sen kardeşi görevini yap, çekil kardeşim. Öyle sofilik olmaz. Telefonla aramakla sormak olmaz kardeşim. Geleceksin buraya, tıpış tıpış geleceksin, Sofi kardeşine sahip çıkacaksın. Yalnız bırakmayacaksın. Sen Sofi'yi yalnız bırakırsan Sadat'tan da bir şey bekleme yani, anladın mı? İstediğin kadar bu kapıya git gel, istediğin kadar mücadele ver. Teker gibi gider, teker gibi gelir. Sadece aşınırsın. Bu kadar diyorum. Evet, bizi seyreden kardeşlerim, konuyla alakası olmayan kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Gerçekten e, sitem ediyorum Allah için. Allah için sitem ediyorum. Ümmeti Muhammed o kadar perişan olmuş, o kadar dağılmışız ki Sofi camiasında bile aynı dağınıklık yaşıyoruz. Ve bir araya gelemiyoruz. Bir araya nasıl geliyoruz biliyor musun? Dünya sevgisini taşıyan sofiler bir araya geliyor. Allah sevgisini taşıyan sofiler bir araya kolay kolay gelmiyor. Emin olun buna ya. Dünya sevgisinden beslenen sofiler çok iyi anlaşıyorlar. Ama Allah sevgisiyle beslenen sofiler kolay kolay bir araya gelemiyorlar. Allah'a emanet olun. Kocaeli Şehir Hastanesi herkese sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Selamun Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.